Kızı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ezo annesini bunca yıldır saklayanın Cavidan olduğunu öğrenecektir. Gerçeklerle yüzleşen Ezo büyük bir şok yaşar. Diğer yandan Ezo bu dönem çok zorlu süreçlerden geçecektir. Harun Ezo'yu tehdit etmesiyle Ezo sevdikleri için Harun'un evlenme teklifini kabul eder ama Ezo bunu Harun'un yanına asla bırakmayacaktır. Ali'yi tekrardan üzdüğü için Ezo kendisini çok suçlu hissedecektir. Ama yakında tehdit altında kaldığını Ali'ye söyleyecektir. Ve işte o zaman Ali Harun'la epey uğraşacaktır. Öte yandan Harun ve annesinin katil oldukları da ortaya çıkınca Aslı sayesinde hapiste sürünmeleri için Ali elinden ne geliyorsa yapacaktır. Elkızı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.